İçerisine girdik. Beyin dokusu içerisinde gördüğünüz gibi beyin odacıkları içerisindeyiz. Membran, gördüğünüz membran alanı iyice şu alan.
Foramenleri sınırlara indi. Toparlıyor orayı. Bir saat orayla bir ilgilen hocam.
O daha nasıl? O da iyiymiş ya. Vay be. Bir ayaktan uzun durabilir misin? Benim hareket etmiyor ya. Alo.
Hocam bezinde başka mı kalsaydı? Bezinde biraz notiz mı kalsaydı?
Az önce altı değişirken hiç öyle değildi. Gayet oynatıyordu ayaklarını.
Normalde duruyordu.
Normalde düz duruyor değil mi?
Evet hocam, duruyor şu an, kendisi rahatladığı için duruyor.
İyi günler. Bu şu anki çocuğumuz sırtında çok büyük geniş bir kesesi vardı. Biz doğuştan orta hat kapanma defekti dediğimiz meningomyelosel, yani omuriliğin ciltle beraber ayrışmayıp tek parça olup omurilik ayakları giden sinirlerin, büyük küçük abdesti kontrol eden sinirlerin dışarı doğru çıkmasıyla oluşan bir rahatsızlık. Genelde bu rahatsızlık bizim bu bölgede çok fazla gözükmekte. Folik asit eksikliğiyle durumunda ortaya çıkmakta. Bununla beraber bu çocuklar doğduktan sonra ayaklarında %99'unun hemen hemen çoğunun hareket olmamaktadır. Hareket olanların ise küçük keseler olup çok bir omurilik kesesinden ayak sinirler dışarı doğru çıkmamaktadır. Bizim bugünkü hastamızda omurilik kesesi çok geniş olup sırtının hemen yarısından fazlası omurilik kesesi olup tüm ayağa giden sinirlerin hepsi dışarıdaydı. Yaklaşık bir 2,5-3 saat süren bir ameliyatla mikroskop altında saatlerce tek tek o sinirleri tek tek yerine sağlamlaştırdık. Omurilik kanalını oluşturduk. Omurilik kanalı oluşturduktan sonra tekrar cilt yapısını sağladıktan sonra çocuk hastamızın ameliyatını sonlandırdık. Bizim için en güzel olan şey ise hastamızın ameliyattan sonra ayaklarında tamamen hareketin olduğu, herhangi bir ayaklarında güçsüzlük kuvvetsizliğin olmadığı, küçük ve büyük abdestiyle ilgili herhangi bir sıkıntının olmadığını görünce biz mutlu olduk. Hastamız gayet iyi, rahat, herhangi bir sıkıntımız da olmadı. Bu tür çocuklarda beyinde sıvı toplaması riski vardır. Çekilen tomografilerde, yapılan tetkiklerde ciddi bir beyinde sıvı toplaması olmadığı için hastamızın genel durumda toplaması üzerine hastamızı taburcu edip sağlıklı bir şekilde evine göndereceğiz.